T-side başlıyor. Roots bıçak oynandıysa kaybetmişiz dostlar. Oynanmadıysa da direkt T'den başlamışız. Formatı çok bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Bakalım banana kontak bir şekilde aldık. Burayı full execute patlatacağız. Bu Nox şöyle bir CT'ye baktı. Bir oyuncu var. Orada bir nade geldi. Nade'i dodge'ladık. Yalnız Calyx tek kalmasın orada. Gecmizilla orada bir kill çıkartmıştı ama sıkıntı yok. Hemen side'da Cerber'i yakaladık. C4'ü hızlı bir şekilde kurmamız lazım. 4 vs 4 CT'ye doğru sızan bir oyuncumuz var. 8 numara Masket hemen CT'ye pushlamış. Orada bir oyuncu yakalayabilecek potansiyeli var. Maskete dön ama Observer malı dönmediği için maalesef göremedik. İkinci ikili yakaladık en azından. Kale'den trade var ama adam avantajı bizde diyecektim. Mor düştü. Şimdi trade aldık. 2v1 zaman oynamamız lazım. Zaman oynamamız lazım. Hemen hızlı bir şekilde Kale'de retake yapmaya çalışıyor burada ama Kalex son mermiyi gönderen oyuncumuz ve Arch Library smoke'ları geldi. Eve smoke geldi yalnız Calyx'in önünü kapattılar. Flash geldi. Flash'ı dodge'ladık. En azından Mari burada güzel spray transfer. 2 kill çıkarttık. Short'tan da Bunox ev üstüne kaldı. Side'da bir oyuncu daha var. Biraz dikkatli olmak lazım. Onu da spotladık. Calyx'ten kill geldi o da. Evde bloklanınca hemen short'a katılmış. Mantıklı bir karar bu arada. Takım arkadaşına destek amaçlı Mari eklemişti ama kendi canı da az. Calyx o trade'i alabilecek mi? Yalnız Galil aldı. Kaçmaya çalışıyor. Sıkıntı yok. Kaçmaya da çok da çalışmıyormuş. Calyx o kill'i de almayı başardı ve 17-0'a kadar uzarsa o maç biraz ertelenir kanka. Sıkıntı olmaz ya. Cam. Diyebilirim. Evet, yine kalabalık side'ı seçtik ve Bunox teki yedi. Mari'den en azından bir trade var ama çok kalabalık bu side. Umarım A'ya döneriz. Ki baştan bir dönme hareketi var mı diye bakıyorum. City Smoke'unu tazeledik. Elden atmaya çalıştık o yukarıya ama gitmedi. Mari. Umar'ı bulmuştu. Mari ile Musket burayı tertemiz etti abi. Çok güzel. Utility alt smoke attık ve cross tuttuk sadece. Akıllıca bir hareket. Zaten onların bir hareket yapması lazımdı. Onların move yapmasını bekledik. 3v1'e getirdik durumu, sona kalan Bleeder yerden bir AK bulmuş. Imor'u düşürmüşlerdi T-Rampa'da ve yerden AK almış. Dikkatli olmak lazım. Buraya fark etti Calyx.
Dostlarım merhaba. CSGO Skins'te iki tane çekilişimiz vardı. 50 dolarlık ve 250 dolarlık. Bu 50 dolarlık skin çekilişimiz sonuçlanmış. Laos MDFK diye birine çıkmış. Çekilişin sonuçlanması da ortalama 25-26 gün sürdü. 13 kişi katılmış. Şu anda da aktif olarak bir çekilişimiz daha var. Bıçak çekilişi 251 dolarlık. Açıklamadaki linkten 3 dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. İsterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Triple. Belki 4 tane nade'le başladık ve burada bayağı canları azaltmıştık ama Bunox maalesef Double peek yiyince burada yakalandı. Masket smoke arkası bekliyor burada, bol arkası. Imor molly atmıştı arabaya orada. Cerber'i dızladık ve kaçtık ama Masket'in canı çok az. Orta bir kontak yapıyoruz. Miri yakalamaya başardı Clay'ı. Anlatması zor bir cümle arkadaşlar. Anlayın artık. Okuduk round'u. Bakalım A'da tek başına burada Ammar. Ammar Reis. Ammar'ın yerini de öğrendik. Üstüne çekti. Bıçağı koşuyor Meri. Trade lazım. Mermi bitti. Trade alamadık. Ne yapıyoruz? Kalex smoke'tan çıkanı gördü. 1v1. Şöyle bir fake'e bastık mı? 9 saniye koşabilir aslında. Bir fake atsa güzel olurdu. Blader'da 1v1. Calyx. Headshot'ı gönderiyor. USP'sini çekmişti Blader ama B'yi full execute patlatacağız. Molly'lerimiz, smoke'larımız, her şeyimiz var. İki tane molotofumuz var. Molotoflar hazırlandı, atılıyor ama Observer A'yı izlemeyi tercih etti. Tüpler geldi. Top first'e yaktık. Oradan atlamak zorunda kaldı Kaley. Yakaladık onu. Bir de flash desteği var. Side'da pillar arkasında Cerber full kör. Yalnız Gezmeciyle iki bulmuştu ama Calyx'ten trade. Aman diyeyim hocam. Bayağı bir hasar aldık smoke'tan geçerken. Dikkatli olun. Bananadan da hızlı gelen bir Blader var. Dikkatli olmak lazım. C4 bulurken yakalanmayalım derken Musket düştü ama Calyx'ten Nate'le yakaladık. Ammar'ı şimdi 2v1. İki oyuncumuz da Triple'daydı yalnız Calyx yakalandı. Nate'den güzel hasar çıkarttık ama biraz fight'ı fazla zorladık. Neden? Keşke onun hareket yapmasını bekleseydik abi burada. Kullanmıyorum ya. Evet. Şöyle bir smoke içerisinde short'a doğru çıktık. Orada AP ile bekleyen AP değil, M4'muş Kale. Ammar'ı yakaladık. Site'de Kale de var. Uzunda bir oyuncu vardı ama Imor yakalayamasa da trade'leri aldı. Basket sıkıntı yok. Basket. O trade'leri aldık. 2v2 bakalım. Can biraz sıkıntı Masket'te. 1 HP var. Masket çok iyi move'ladı yalnız. Blader'ın arkasına kadar sızdık şu anda. Hop! Blader düştü 2v1. Sona kalan Gecmizilla, o da uzunda bir yerde biliyor. Calyx fight almaması lazım. Ölmemesi gerekiyor burada. Sadece zaman oynamamız gerekiyor. Zaten bomba short'a kurulu. Süre bitmeye yakın. Calyx'le Mask'ı double peek attık ve yakaladık. Hemen bir cevap. Şimdi T'ler artık 4-5 el alsa da bir round kaybedince gidiyor mu hocam paralar? Aha, Mac'ten Banana Rush. Imor entry buldu ama Cerber'den double kill. Burada 3 vs 4 duruma geldik. Kale'in Basket. Cerber'i yakaladık. Site'e girmeye çalışıyoruz yalnız. Nate'den bayağı bir hasar aldık. Oo, Smoke'tan yakaladık. Calyx uzundan arkalamıştı. 1v1'e getirdi Calyx. C4'ü almamız lazım son 20 saniye ama Geçmizilla burada timing yakalayacak gibi ve maalesef Calyx burada Eko'da kalamıyoruz. Gelen Lost bonus'la da çekemediğimiz için yine force'lamak zorunda kaldık. Tek nine armorlarımız var. B rush yapıyoruz. B rush yapıyoruz. İkili aldı. Geçmizilla'yı da yakalayalım. Çok iyi. B boş. Hemen CT smoke'unu atalım abi. Side'a geçerken dikkatli olun. Zaten burada AP'si de var. Spam de atamaz Blader. Side kontrolünü aldıktan sonra güzel bir post plan yapmamız lazım. Yalnız bu C4'ü kuran oyuncumuz low HP olduğu için yakalandı ve Banana da hızlı geldi. Dikkatli olmak lazım. C4 kurarken Mary de düştü. Abi 5 side aldık. Niye Banana'da kimseyi bırakmıyoruz ya? Ne alaka? Arabada birini bıraksaydık en azından Banana'ya bakabilsin diye ama teker teker yakalanıyoruz. Calyx tek kaldı. 1 ve 2 atması lazım. Bir tane Prince, bir tane Banana biliyor. Prince'e doğru peek aldı ama maalesef. Bir sonraki roundda Banana'yı almaya çalışıyoruz. Wall Flash'la beraber bakalım. İyice yakına girdi Masket. Oraya bir wall flash gelir mi diye bakıyorum. Şöyle duvar çarptırarak attık flash'ı ama kör değil kimse. Oo, attığımız nade de fail oldu ama Mary yani midde iki oyuncu yakalamış. Banana da fight yapmaya çalışırken Bunox yakalandı yalnız orada Masket de düştü. Imor. Nate'de kill aldı, oradan kaçmaya çalışıyoruz. A tarafından iki kill almıştık. A'ya gitmek istiyoruz. Short'taydı burada Calyx. Evden çıktı ve Geçmizilla'ydı galiba, çok özür diliyorum. Sona kalan Cerber oldu. 1v3. Koruyacaktır muhtemelen second mid'de. AK'si var. İsmi lazım değil. Aynen öyle. Evet. Evden pushlayan var. Calyx. Buraya hazırdı. Mary de gelmiş yanına. Yalnız Masket boiler önünden peekleyince Blader yakalandı burada. 1. Evden ilerliyoruz. Pit'te kimse yok. Oo, B dönmeye karar verdi bana ekip ve tek başına kaldı Bleeder. Mid'den pushladı ve kimse yok dedi takım arkadaşlarına. Bunox B'den kontak yaparken yakalandı ama short'a doğru ilerliyoruz. Bleeder'ı yakalamamız lazım. Bleeder. Leşeyin Bleeder. Astral İsmet AP'si.
Ah ah ah.
Aha ha Bleeder.
Ah ah ah.
Amını sikim Bleeder. Derdiyse ne diyor takım arkadaşları şu anda. Kim o? Ammar. TS'den sövüyor şu anda. Smoke'umuzu attık. Smoke'umuzu taze derken Calyx yakalandı burada. Trade istiyor Mari. Güzel bir move. Mari trade aldı. Evde bir oyuncu var. Uzundaki smoke çıkışını da Imor almıştı. Imor'dan diyecektim. Mari almış o kill'i de. Sona kalan oyuncu evde Imor smoke'unu attı. Zaman kazanmak istiyor. Çok güzel bir hareket yaptı burada Imor. Aklını karıştırdı. Ama spreyi atamadı. <laughs> Sıkıntı yok. Tek tane çekti ve yakaladı burada.
Zanti bıraktı mı? Yok be kanka. Ailevi sebeplerden dolayı izin aldı sadece diyebiliyoruz. Tabii ki biz de bildiğimiz bu kadar. Aa, timing oldu ama masket. Güzel. Güzel yakaladı, güzel. Titrek aim masket. İmor abisinden titretmeyi öğrenmiş. Short tarafında bir oyuncu var. Ammar. Burada yakaladı maskede ama trade alalım en azından. Bakalım Calyx evden move yapabilir ve evet, Ammar'ı yakaladık. Side boş. Abos. Abos bakalım C4'ü evden hemen side'e doğru götürmeye çalışıyoruz. Uzun öyle smoke var mı diye bakıyorum ama şimdi atıldı. Nox arkalıyordu. Imor Kalay teki gönderdi. Tek mermi dedi harcarım ben dedi. Fazlasını harcamam dedi. Sona kalanın Gecmizilla, kel kafalı Gecmizilla short'ta biliyoruz. Ateş etti. 12 HP bıraktık Nate'de. Imor şimdi peekleyecek oraya Calyx'le beraber. Ses yapıyor. Saydık 1, 2, 3. Calyx 2'de çıktı çünkü. Base setup kurulmuş. B'de Bunox Mayer flash tutuyor Imor için. Imor ilk gelen Bleeder'ı yakaladık. Flash'ını şimdi istedi ama bana da kimse yok. Kaleyi var oraya tutan. Imor üstüne pushlamak istiyor. Kaleyi de yakaladık. Calyx'te de bir Baretta var. O da Ammar'ı bulmuş ama trade geldi. Sıkıntı yok. Mari'den de burada Cerber kill'i çıkmıştı. Sona kalan Kel. Ama Mary tek mermili o Kel'i de yakaladı. Musket zaten canını bayağı azaltmıştı burada. 9-4 pistolü de aldık. IEM Köln maçlarını sunacağım kanka. Ama Stage 1 maçlarını çok sunmayı düşünmüyorum. Hop, Bunox. Banana'yı pushlamıştık. Kaleyi bulduk. Oy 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 oy. Gecmizille'yi de yakaladık. Cerber Smoke'tan sızdı yalnız uzuna. Immortal bir timing yedi burada. Oraya gelen bir oyuncumuz var yalnız. Masket yakaladı. Imor da Boiler'ı düşürdü. Sona kalan Bleeder round başında zaten low HP kalmıştı Bunox tarafından ve Mary yakaladı onu da. Best of 3 son harita. Hop, double nade attık. Double nade'de kimse yakalayamadık ama Imor Ammar'ı yakaladı. Aa, Mary. Flash peek alırken yakalandı. Imor şimdi bir de smoke'unu attık. İlk oyuncu yakaladı çıkan. İkinci oyuncu da yakaladık. Kaleden trade var ama sıkıntı yok. Zaten adam atlısı bizde ve Calyx de evde. Sesleri duyuyor short'tan gelen. Orada iki oyuncu da short'ta dedi takım arkadaşına. İlk oyuncu yakaladık. Sona kalan Bleeder canı çok az. 10 HP'si var. Flash desteği aldık. Üstüne doğru koşacağız. Masket tek yedi ama sıkıntı yok. Trade'ini aldık. Masket koşarken takım arkadaşına smoke'unu verdi. Agresif yapacağız second mid'e doğru. Calyx sakin aim'iyle burada Cerber'i yakaladık. Oradan hemen Boiler'dan kaçtık. Yalnız çok akıllı bir oyun yaptık. Orada maskede bıraktık. Calyx kaçtı oradan, maskede bıraktı ama yakaladılar. O sırada Bunox yalnız Banana'dan 2 kill almış.
Ayda. Nox'tan satış. Ama sıkıntı yok. Mary alacak round'u. İnanıyorum. Bananadan hızlı bir şekilde geldi. Fight alması lazım. Mary ilk kill aldı. 1v1. Ama smoke geldi. Neydi var? Patlatıp oynayabilir. Hop. O smoke patlattık. Ama oynamadık. Hayda. Timing oldu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Bu round'u verirsek Eko'ya düşeriz. Dikkatli olmamız lazım. <clears throat> Şöyle güzel bir nade. Kale 46 HP kaldı o nade'den. Bana da bir nade daha, canları bayağı azalttık ve Nox kill almıştı. Masket'ten de bir kill ama evde de Imor AP'siyle bekliyor buradan çıkacak oyuncular ve Imor hata yok. Ammar'ı yakaladık 2v3. Ama Kalix midden pushlarken yakalandı. Gitmeden dink attık en azından Cerber'e. Imor uzuna gelmiş. Tabi burada Cerber bu kadar. Hem uzuna hem short'a bakıyor. Biraz kötü kaldı gibi pozisyonu. Oo, yeri de belli olmadı. Anlamadı. Takım arkadaşları söyledi. Evet. 1v1. Alır mı satır mı? Ama haklısınız yani şimdi. Aa, maskeli gördüler. Nox o boost'tan galiba kill aldı. Kontak yapmaya çalışıyordu. Kaleyi yakaladık. Oradan pushluyor Masket. USP ile Bleeder'ı yakaladık abi. İnanılmaz. Hemen tabii biz B'de 2 kill çıkartınca A'ya koşmak istediler. Side'da saklanıyor. Short'tan kontak geliyor yalnız. Ammar takım arkadaşının gelmesini bekledi burada piklemeden önce. Kalix USP ile maalesef o kill'i çıkartamadık. Zor tabii ki 3 vs 3 bakalım. Mor bir kill çıkardı. Imor güzel sızmış short'tan Deagle'la 2 kill. Sona kalan Kel ve evde. Yerden hemen Makten'i aldık. Side'a geri çekildik. Imor Boiler'dan güzel sızmış. Kel evden çıktı. Yerini biliyoruz ve Bunox evine yolladı.